Çocuklar merhaba. Küresel bağlantılar öğrenme alanımızla devam ediyoruz. Bu öğrenme alanımızda hangi kazanımlara değineceğiz bir göz atalım. Öncelikle dünya üzerindeki çeşitli ülkeleri tanıyacağız. Ardından ülkemizin komşularıyla ilişkilerine bakacağız. Ardından ülkemizin diğer Türk Cumhuriyetleriyle ilişkilerini kavrayacağız. Ve farklı kültürlerle kendi kültürlerimizi karşılaştırarak farklı kültürlere saygılı olmanın gerekliliğini anlayacağız. Evet, küresel bağlantılar öğrenme alanımızda işleyeceğimiz kazanımız, kazanımlarımız bu şekildedir. Devam edelim. En fazla gezip görmek istediğiniz ülke neresidir? Bu ülkenin hangi özelliklerini merak ediyorsunuz? Yine bu soruyu sizlere soruyorum ve bu soruyla ilgili bir e, güzel bir görsel hazırlamanızı istiyorum. Bu videomu izleyenler bu ödevi e, not edebilirler. Benim en fazla gezmek istediğim ülke İtalya'dır çocuklar. Ben de sizlere İtalya ile ilgili bir çalışma hazırlayıp paylaşabilirim. Bakalım. Olimpiyat bayrağının anlamını biliyor musunuz? Dört yılda bir düzenlenen olimpiyatlar dünyanın en büyük spor organizasyonudur. Olimpiyat bayrağı beyaz zemin üzerine iç içe geçmiş farklı renklerdeki beş halkadan meydana gelir. Bu halkalar yeryüzündeki beş kıtayı temsil eder. Ülkemizde bulunan, şey, dünyamızda bulunan kıtalara bakalım. Mavi halka Avrupa'yı, sarı Asya'yı, siyah Afrika'yı, kırmızı Amerika'yı, yeşil ise Avustralya'yı gösterir. Olimpiyatlara bu kıtalardan gelen binlerce oyuncu katılır. Kıtaların her birinde çok sayıda ülke vardır. Finlandiya ve Ürdün bu ülkelerden sadece ikisidir. Ben sosyal bilgiler dersinde ülkeleri tanıyalım konusunu işlenirken Finlandiya'nın ve Ürdün'ün önemli özelliklerini araştırdım. Edindiğim bilgiyi materyallerle destekleyerek sınıfımıza sundum. Bakın bu paragrafa baktığımızda ne, neye ulaşıyoruz aslında? Olimpiyatlar yapıldığını ve olimpiyatlar bayrağında beş tane halka olduğunu ve bu beş halkanın beş tane kıtamızı temsil ettiğini söylüyor. Mavi olan Avrupa'yı, sarı Asya'yı, siyah Afrika'yı, kırmızı Amerika'yı, yeşil ise Avustralya'yı gösterir diyor. Ve bu olimpiyatlar kaç yılda bir yapılıyormuş? Dört yılda bir düzenleniyormuş. Devam edelim. Finlandiya'dan. Finlandiya başkenti Helsinki. Sarı işaretlediğim yerleri sizlerin de altını çizmesini istiyorum. İskandinav Yarımadası'nda yer alır.
Ve beş buçuk milyon nüfuslu bir Avrupa ülkesidir. Komşuları doğuda Rusya, kuzeyde Norveç, batıda İsveç ve güneyde Estonya'dır. Finlandiya'nın irili ufaklı yüz seksen bin gölü, yüz seksen sekiz bin civarında ise adası vardır. Bu nedenle Finliler ülkelerine bataklık arazi anlamına gelen Suomi, kendilerine de Suom adını vermiştir. Demek ki bataklık arazi Suomi, kendilerine ise Suom adını veriyorlar. Finlandiyalıların dili olan Fince, Türkçenin de dahil olduğu Ural-Altay dilleri arasında yer alır. Bu nedenle dil bilgisi kuralları Türkçe ile benzerlik gösterir. Finlandiya'da ormanlar geniş yer tutar. Öyle ki ülke topraklarının üçte ikisi ormanlarla kaplıdır. Ormancılık Finlandiya'nın en önemli geçim kaynaklarından biridir. Demek ki Finlandiya'nın ekonomik faaliyeti neymiş? En önemli ekonomik faaliyeti ormancılıkmış. Finlandiya'nın en dikkat çekici coğrafi özelliklerinden biri yaz mevsiminde görülen gece güneşidir. Bu ülkede Ruska adı verilen yirmi Mayıs'tan yirmi dört Temmuz'a kadar geçen yaz döneminde güneş hiç batmaz. En dikkat çekici özelliği neymiş? Yaz mevsiminde görülen gece güneşiymiş ve yirmi Mayıs'tan yirmi dört Temmuz'a kadar hiçbir şekilde güneş batmıyormuş. Gece güneşi sadece Finlandiya gibi kuzey kutup noktasına yakın ülkelerde izlenebilen bir doğa olayıdır. Demek ki gece güneşi her yerde değil, kuzey kutup noktasına yakın olan ülkelerde görülen bir doğa olayı çocuklarım. Her yıl dünyanın dört bir yanından yüzlerce insan doğa olaylarını izlemek için Finlandiya'ya geliyor. Finlandiya kış mevsiminde genellikle karanlık bir ülke görünümündedir. Güneş sabahın geç saatlerinde doğar, öğleden sonra da hemen batar. Kışları Kuzey Finlandiya'da hava ülkenin güneyine göre daha karanlık olur. En kuzey yörelerinde haftalarca güneş doğmaz. Baktığımızda yazın sıcaklık on dereceye kadar yükselirken kışın eksi otuz dereceye kadar düşer. Bunun sebebi kuzey kutup noktasına yakın olması ve karasal iklim yapısından dolayı. Yani tundra iklimi diyoruz bu iklim yapısına biz. Ülkemizde karasal, dünyada tundra olarak adlandırılıyor. Bu nedenle Finlandiyalılar kendilerini kardan ve soğuktan koruyacak giysileri tercih eder. Giysilerin üzerlerine genellikle ren geyiği desenleri işlenir. Çünkü ren geyiği bonfilesi, ayı büfteği ve balık Finlandiyalıların en sevdiği yiyeceklerdir. Çünkü orada görülen hayvancılık faaliyetleri bunlardır. Yiyecek yemekler, milli yemekler bunlardır. Onlar için balık, ren geyiği bonfilesi, ayı büfteği ve geyik eti milli yemek sayılır.
Çavdar ekmeği ve haşlanmış patates de yine Finlandiya'nın vazgeçilmez gıdaları arasında yer alır. Esmer renkli çavdar ekmeğinin içine et konularak yapılan kalakukko ülkenin meşhur yemeklerindendir. Finlandiyalıların sabah kahvaltılarındaki tercihleri ise sütle kaynatılan yulaf ezmesine reçel katılarak hazırlanan poridedir. Kahvaltılarında ise yulaf ezmesi ve poride yiyorlar. Pori, yulaf ezmesiyle reçeli karıştırarak poride adı verilen yemeği yiyorlar. Eğitim sistemi yine Finlandiya'nın en ilgi çekici uygulamalarından biridir. Özellikle buna değinmek istiyorum sizlerle. Ee, buralar zaten okuyup altını çizebilirsiniz. En önemli noktalara değiniyorum. Son yıllarda eğitim alanında uyguladığı kendine özgü yöntemlerle adından söz ettiren bir ülkedir Finlandiya. Fin eğitimde en ilgi çekici uygulamalardan biri çocukların ineklere ve köpeklere kitap okumasıdır. Çocuklar ellerindeki kitaplarla hayvanların yanına gidiyor ve kitaplarını okumaya başlıyorlar. Onlar da çocukları ilgiyle dinliyor ve Finlandiyalılar bu yöntemle çocuğun kendisini yargılayan birileri olmadan onu dikkatle dinleyen bir canlıya kitap okuma imkanı elde ettiğini söylüyorlar. Böylece çocukların özgüven sahibi bireyler olarak yetiştiklerini savunuyorlar. Demek ki Finlandiya'da çocukların ellerinde kitap ve dergilerle köpeklere kitap okumasının altında yatan sebep neymiş? Onları yargılamadan dinleyen bir canlıya okuması ve bunun neticesinde özgüven kazanmalarıymış çocuklar. Bu da yine öne, değişik önemli eğitim sistemlerinden biridir. Evet, Ürdün'e bakalım. Finlandiya, İskandinav Yarımadası'nda yer alan bir e, ülkemizdi. Başkenti Helsinki'ydi. Önemli e, bir eğitim sistemi vardı. Geçim kaynakları hayvancılık, e, ormancılıktı. En önemli ekonomik faaliyetlerinden biri ormancılıktı. Rengeyi, ayı bifteği, e, bonfile gibi yiyeceklerden hoşlanıyorlardı. Yine çavdar ekmeği ve haşlanmış patates onların önemli yiyeceklerinden biriydi. Kahvaltılarında e, yulaf ezmesi ve reçeli sütle karıştırıp kaynatarak yiyecekleri boride isimli yiyecekleri vardı. Ürdün'e geçelim. Ürdün, başkenti Amman olan Ürdün'ün nüfusu altı buçuk milyon, resmi dili Arapçadır. Yine Finlandiya'nın diline baktığımızda Ural Altay dilinde birbirine benzerlik gösteriyordu. Ürdün Kızıldeniz'in kuzeyinde bir Orta Doğu ülkesidir. Ürdün bir Orta Doğu ülkesi. Ülkenin kuzey ve güney bölgelerinde Akdeniz iklimi görülürken geri kalanda çöl iklimi hakimdir. Kuzey ve güneyinde Akdeniz iklimi, geri kalanda ise çöl iklimi hakimdir.
Mutfağında neler yiyorlarmış? Koyun ve tavuk eti tercih ediliyor. En meşhur yemekleri kuzu etiyle yapılan ve yanında pilavla sunulup tek elle yenilen mansaf ile bir tür ekmek arası döner olan şavurmadır. Demek ki bunlar döner tarzı, et tarzı yiyecekleri seviyorlar. Ürdün'de en fazla tüketilen içeceklerin başında çay gelir. Aynı Türkler gibi. Ee, Türkler de biliyorsunuz ki sabah akşam öğlen demeden her öğün çayı lezzetli bir şekilde, keyifli bir şekilde tüketebiliyor. Ürdünler çayı demlerken demliğin içine şeker atarlar. Ayrıca naneli limonatayı da yine çok severler. Baktığımızda bu yönüyle de Türkler benziyor. Biliyorsunuz Türkler de özellikle yaz günlerinde limonatayı çok seviyor. Ürdün halkı çok kibar, misafirperver ve sıcakkanlıdır. Ürdün düğünlerinde bizdeki gibi kına törenleri yapılır. Gelin, gelin kına törenine yöresel kıyafetiyle katılır. Kına yakılırken darbuka eşliğinde çok neşeli türkü söylenir. Daha sonra müzik yavaşlar ve konuklara tepsilerin içinde Ürdün'e has baklavalar ikram edilir. Gelenekleri arasında yer alan unsurlar bunlardır. Onların da kına törenlerinin olduğu, yöresel kıyafetlerle katıldığı, güzel bir türkülerinin olduğu, darbuka eşliğinde söylendiği ve daha sonra müzik yavaşlar ve konuklara tepsilerin içinde Ürdün'e has baklavalar, tatlılar ikram edilir. Ürdün'de yılın belli zamanlarında festivaller düzenlenir. Bu festivallerin en önemlisi ülkenin kuzeyindeki Ceraş kentinde düzenlenen Kültür ve Sanat Festivali'dir. Her yıl Temmuz ayında yapılan bu festivale Arap ülkelerinde çok tanınmış sanatçı ve edebiyatçı katılır. Demek ki Ceraş kentinde bir kültür ve sanat festivali düzenleniyor. Arap ülkelerinde tanınmış sanatçı ve edebiyatçılar bu konferans, e, konserlere çağrılıyor, festivallere çağrılıyor. Ülkedeki bir diğer festival deniz seviyesinden dört yüz yirmi metre aşağıdaki Lut Gölü adına düzenleniyor. Ölü Deniz adıyla da bilinen bu, böl-, bu göle giren bir insan denizdeki tuzluluk oranı nedeniyle suya batmadan yüzebiliyor. Mayıs ve Haziran aylarında düzenlenen festivalde insanlar şifalı olduğuna inanılan göle giriyor ve vücutlarını çamurla kaplıyorlar. Demek ki ikinci bir festival de Lut Gölü çevresinde düzenleniyor. Ölü Deniz adıyla da biliniyor ve bu festivalde tuzluluk oranı nedeniyle suya batmadan yüzülebiliyor. Çamurla kaplıyorlar çünkü şifalı olduğuna inanıyorlar burada. Ürdün'ün dünyaca ünlü turistik yerlerinden biri de Petra Antik Kenti'dir. Burada kayalarla, kayalara oyularak inşa edilmiş tiyatro, tapınak ve ev gibi yapılar bulunmaktadır.
Ürdün'e özgü hediyelik eşyaların başında Lut Gölü'nden elde edilen sabun ve cilt bakım ürünleri geliyor. Ülkeyi ziyaret edenler rengarenk yöresel kıyafetlere, çeşitli esanslara ve içi kum dolu vazolara da ilgi gösteriyor. Burada hediyelik eşyalar var. Hediyelik eşyaların başında sabun ve cilt bakım ürünleri geliyor. Ülkeyi ziyaret edenler de yine rengarenk yöresel kıyafetlerle ve çeşitli kokularla içi kum dolu vazolara ilgi gösteriyorlar çocuklar. Ürdün'e de baktığımızda iki, iki çeşit festivalin olduğu, birinin su festivali yani Lut Gölü adına düzenlendiğini, diğerinin ise kültür ve sanat festivali olduğunu öğrendik. Başkentinin Amman olduğunu öğrendik. Bir Orta Doğu ülkesi, Orta Doğu'da bulunan ülke olduğunu öğrendik. Ve e, Ürdün'deki hediyelik eşyaların önemli olduğunu, burada yöresel kıyafetlerin giyildiğini, kınalarda Ürdün'e has baklavalar dağıtıldığını ve darbuka eşliğinde bir türkü söylendiğini yine öğrendik. Dünyaca ünlü turistik kentlerinden Petra Antik Kenti'nin Ürdün'de olduğunu yine biliyoruz. Ve en önemli içeceklerin başında çay ve daha sonra naneli limonata olduğunu, mutfakta ise yenilen yemeklerin arasında şavurma dediğimiz bir döner, mansaf ile bir tür ekmek arası döner olduğunu, pilavla sunulup yeniliyor ve kuzu etiyle ya da koyun, tavuk eti tercih ediliyor. Evet, iki Avrupa ülkesine değinilmiş burada çocuklar. O yüzden üçgen yayınlarıyla devam edeceğiz. Konumuz bu şekilde. Gelecek hafta ülkemizin komşularıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi dersler diliyorum hepinize. Teşekkür ediyorum.